Evet arkadaşlar, hatırlarsınız son dersimizde altıncı üniteyi bitirmiştik. Artık son ünitemize, yani yedinci ünitemize geçeceğiz. Ee, tabii yedinci ünitemiz bittikten sonra e, bizim zaten en başından beri amacımız neydi? Okuldan önce konularımızı bitirmek. E, konuları bitirdikten sonra bol bol deneme çözmek, etkinlik yapmak. Hatta e, mümkün olursa, vakit kalırsa altıncı sınıf derslerini de anlatıp sizi bir sonraki seneye hazırlamaktı. Son ünitemizdeyiz. Küresel bağlantılar ünitemizin adı. Burada ne konuşacağız? Aslında size çok yabancı olan çok farklı şeyler konuşmayacağız. Beni dikkatle dinlerseniz bu ünitede bahsettiğimiz konuların, bu ünitede konuştuğumuz konuların aslında günlük hayatımızda, günlük yaşamımızda ne kadar önemli olduğunu da fark edeceksiniz. Belki televizyonlarda, haberlerde duyduğunuz ya da büyükleriniz konuşurken duyduğunuz birçok kavramın ama anlamını bilmediğiniz birçok kavramın e, anlamını öğrenmiş olacaksınız. Peki, iki tane önemli kavramımız var. Onunla başlayacağız ama öncesinde arkadaşlar ticaret dediğimiz bir kavram var. Bunun ne demek olduğunu anlatacağız. Ticaret dediğimiz kavram insanlığın yerleşik hayata geçmesinden sonra binlerce yıldır hayatında olan bir kavram. Yani ticaret paranın icadından önce de vardı arkadaşlar. Ama nasıldı? Takas usulü yapılıyordu. Zaten medeniyetin gelişmesini sağlayan şey ticarettir düşündüğünüz zaman. Neden? Çünkü örnek veriyorum. Yani Türkiye'den örnek vereyim. Şu anda Türkiye'de mesela Karadeniz dışında fındık yetişen bir yer var mı? Yok. Olmadığı için e, diğer bölgeler Karadeniz'den fındık alabiliyorlar ticaret sayesinde. Ama e, Karadeniz'de fındık yetişiyor ama Karadeniz'de yetişmeyen ama diğer bölgelerde yetişen başka şeyler var. İşte buğday gibi, değil mi? Ticaret sayesinde bu mallar arasında bir alışveriş oluyor. Tabii bizim bahsedeceğimiz konu ülke içerisindeki ticaretten ziyade uluslararası ticareti konuşacağız arkadaşlar. Çok önemli. Özellikle son bir buçuk yıldır, yani bu pandemi süreci başladığından beri aslında uluslararası ticaretin ne kadar önemli olduğunu e, daha iyi anladık. Neden derseniz işte bu ülkelerin gümrük kapılarını, sınır kapılarını kapatmasından dolayı işte birçok ülkeden e, ülkeye giriş çıkış olmadı. Yani ticari anlamda giriş çıkış olmadı. Mesela hani siz e, biraz daha belki ilgi alanınız olduğu için söylüyorum ama PlayStation fiyatları, işte oyun kolları, oyun konsolları fiyatları biliyorsunuz çok yükseldi. Neden? Çünkü dışarıdan gelmiyor bir şey. Ben mesela kendi adıma bir örnek vereyim. Şöyle söyleyeyim. Ben yıllardır balık bakıyorum. Yani hani çok seviyorum. Balık dediğim yemelik değil, o sevmelik balıklardan. Ee, tabii şimdi benim baktığım balık türleri daha çok böyle yurt dışından, özellikle bu Malezya, Bangladeş, Endonezya, yani Güney Asya tarafından gelen türler. Ama mesela son yıldır, son bir, bir yıldır, bir buçuk yıldır e, neredeyse hiç şey yapılmıyor. Dışarıdan balık gelmiyor arkadaşlar. Gelmediği için de piyasada böyle bir sıkıntı var. Şimdi bir ülke kendi üretemediği veya üretse bile yeterli şekilde üretemediği e, bazı ürünleri dışarıdan başka ülkelerden satın alıyor. Hani Karadeniz fındık, İç Anadolu buğday örneği verdik ya, onun ülkeler arasında olan şeklini düşünün. Dolayısıyla bir ülke eğer dışarıdan bir şey satın alıyorsa biz buna ithalat diyoruz. Bakın mesela Türkiye'de e, yeterli miktarda petrol veya doğalgaz yok. Yani çıkarılamıyor. E, Türkiye'nin doğalgaz ve petrol ihtiyacı var. Peki Türkiye bu ihtiyacını nasıl karşılıyor? Dışarıdan satın alıyor. İşte Rusya'dan satın alıyor. Azerbaycan'dan satın alıyor. Bu şekilde doğalgaz petrol ihtiyacını karşılıyor. Eğer biz dışarıdan bir ürün satın alıyorsak buna ithalat denir. İthalat yani dış alım. Unutmayın arkadaşlar kavramları. İthalat. Bir de bizim dışarıya sattığımız ürünler var. Örnek veriyorum. Rusya'da bugün turunçgiller yetişmez. Neden? Akdeniz iklimi ister. Portakal, limon, mandalina. Akdeniz iklimi ister. Rusya'da böyle bir iklim olmadığı için e, Rusya'da bunlar yetişmiyor. O yüzden e, portakalı, limonu, mandalinayı, sebzeyi kimden alıyor Ruslar? Bizden alıyorlar. Biz onlardan ne alıyoruz? Doğalgaz alıyoruz. Eğer, eğer arkadaşlar biz dışarıya satıyorsak ihracat olur. Dışarıdan alıyorsak ithalat olur. Şöyle kurun mantığını kafanızda: ihraç etmek, yani göndermek, dışarıya satmak. Şimdi sıkı durun arkadaşlar. Kaleminizi kağıdınızı alın. Bir soru soracağım. Bu sorunun cevabını bu dersin videosunun altına yorum olarak yazın ve doğru cevabı kim verecek onu tespit edeceğiz. Soru geliyor arkadaşlar.
Bir ülkenin bir ülkenin ithalatı mı yüksek olursa o ülke zengin olur, ihracatı mı yüksek olursa o ülke daha zengin olur. Neden? Neden? Soru bu arkadaşlar. Geçtim. Biz dışarıdan ne satın alıyoruz? Dışarıya ne satıyoruz? Arkadaşlar, bir kere şöyle söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim. Bizim dışarıdan aldığımız, en çok parayı harcadığımız şey maalesef arkadaşlar, maalesef petrol, doğalgaz. Yani parayı buraya harcıyoruz. Soruyu tekrar edeceğim arkadaşlar. Soruyu tekrar edeceğim. Dersin sonunda yazı olarak yazacağım. Tamam mı? Panik yapmayın. Dersin sonunda yazı olarak yazacağım. Ee, şimdi konularımızı anlatalım. Ee, o şey soru kısmını unutun. Arkadaşlar biz dışarıdan petrol alıyoruz, doğalgaz alıyoruz. Yani paramızın çoğu maalesef buraya gidiyor. Yani düşünün, e, sizin işte aylık yüz lira geliriniz var, tamam mı? yüz T L harçlığınız var. E, bu yüz lira harçlığın büyük kısmını, yani ne bileyim altmış lirasını, yetmiş lirasını e, tek bir kaleme harcamak zorundasınız. Geri kalan otuz kırk lirayla işte geri kalan bütün ihtiyaçlarınızı karşılamak zorundasınız. Bu bir sıkıntıdır. Bizim de en büyük sıkıntımız bu. Maalesef arkadaşlar petrol ve doğalgaza bağımlıyız. O yüzden en çok paramız buraya gidiyor. Onun dışında ilaç, çok ilaç satın alıyoruz. Yani maalesef yerli Türk firmaları yok mu? Yerli ilaç üreticileri var ama yeterli değil. Dolayısıyla yurt dışından ilaç alımına çok para harcıyoruz. Biliyorsunuz işte bu e, kovid on dokuz aşısını bile işte ne yaptık? Bir kısmını Çin'den aldık, bir kısmını Avrupa'dan BioNTech aşısını satın aldık. Yani biz onu kendimiz üretebilseydik bu kadar para harcamak zorunda kalmayacaktık. Bunun dışında otomobil. Bizim yerli otomobilimiz yok arkadaşlar. Yani şu anda üretilmesi için bir takım girişimler var biliyorsunuz. TOGG var arkadaşlar. Yerli otomobil. Henüz tabii üretim aşamasında değil arkadaşlar. Dolayısıyla otomobili dışarıdan satın alıyoruz. Zaten şöyle bir sokağa çıkın. Sağınıza solunuza etrafınıza bir bakın. B M W'ler, Mercedes'ler, Volkswagen'ler, bunlar hep Alman markası. Bunun dışında işte Renault'dur, Chevrolet'dir, Kia'dır. Yani hep farklı ülkelerin markaları. Bizim buraya paramız gidiyor.
Başka elektronik cihaz. Şimdi bu elektronik cihaz dediğimi iyi bilirsiniz. Ee, <laughs> mesela arkadaşlar böyle hani elektronik cihaz satan e, dükkanlar vardır biliyorsunuz. Hep böyle Çin malı falan ürünler satılır değil mi? Ee, yine, yine bunun dışında Media Market gibi, Teknosa gibi yerlerde satılan elektronik cihazlar, tabletinden tutun bilgisayarına kadar. Bunlar hep yabancı menşelidir. Biz bu alanda biraz geriyiz. Dolayısıyla buraya çok para harcıyoruz. Bir de ne var? Tropikal meyveler var. Ya bu çok önemli değil. Yani meyveye harcadığım para çok önemli değil. Neden? Öyle çok büyük bir kalem değil. Yani çok büyük bir meblağ, çok büyük bir miktar para harcamıyoruz ama yani düşündüğünüz zaman sen bugün markete gidip marketten ananas alabilirsin. Ne bileyim avokado alabilirsin. E bunlar Türkiye'de yetişen meyveler mi? Değil. Bunları dışarıdan satın alıyoruz. Peki dışarıya ne satıyoruz? Yani biz bu kadar dışarıdan bu kadar bir şeyler alıyoruz. Ama dışarıya ne satıyoruz? Ben size söyleyeyim arkadaşlar. Dışarıya sattığımız ürünlerin başında bir, bor gelir. Bor. Bor, dünya bor rezervlerinin yüzde yetmişi Türkiye'dedir arkadaşlar. Tamam mı? Bak çok net. Dünya bor rezervlerinin yüzde yetmişi Türkiye'dedir. Biz bor ihraç ediyoruz. Şimdi bor dediğimiz maden çok ilginç bir madendir. Onu söyleyeyim. Ee, yani jet yakıtı falan da yapılabiliyor da biz şu anda jet yakıtı yapabilecek teknolojide değiliz arkadaşlar maalesef. Ee, ne yapıyoruz? <laughs> Borla deterjan yapıyoruz. Mesela bormatik falan var. Onun dışında dezenfektan yapıyoruz. Bir de ne yapıyoruz? Bir de arkadaşlar cam, bor cam yapıyoruz. Bor camı bilirsiniz. Hani evde böyle anneleriniz kek falan yaparken, yemek yaparken fırının içine böyle bir camdan bir şey atıyorlar ya. Heh, hani o sıcaklıkta falan çatlamıyor yani cam. O bor cam işte. Çünkü bor gerçekten çok dayanıklı bir madde. Başka ne satıyoruz? İncir. Arkadaşlar özellikle Ege bölgesinde incir bol bol üretilir. Bu incirin, incirin kurusunu, yaşını, her türlüsünü tüm dünyaya satıyoruz. Fındık satıyoruz. Fındık, bizde fındık çok arkadaşlar. Fındık çok. Fındıkları özellikle kime satıyoruz? İtalyanlara satıyoruz. Sonra bu İtalyanlar ne yapıyorlar o fındıkla? Nutella yapıyorlar. Nutella yapıyorlar. Sonra o Nutella'yı ne yapıyorlar?
Bize geri satıyorlar. Ya arkadaşlar, o bayılarak yediğiniz Nutella bildiğiniz Karadeniz fındığından yapılıyor. Yani Nutella İtalyan markasıdır biliyorsunuz. Ee, bizim fındıklarımız da yapılıyor. Ee, keşke biz yapabilsek değil mi? Hani Nutella'dan daha güzelini yapabilsek. Ee, geçtim arkadaşlar. Neyse, beyaz eşya satıyoruz arkadaşlar. Biz beyaz eşya konusunda iyiyiz. Ee, biliyorsunuz Vestel gibi, Arçelik gibi böyle dünya devi yerel markalar var. Yerli markalar var. Bunun dışında tekstil ürünleri. Bakın ben size bir şey söyleyeyim. Türkiye'de pamuk üretimi çok fazladır. En çok pamuk üretimi Güneydoğu Anadolu bölgesinde yapılır. Ve bizde tekstil gerçekten çok gelişmiş. Ama şöyle minik küçük bir sıkıntı var. Biz arkadaşlar mesela o yurt dışında çok pahalı markalar var. İşte Paris'te, İtalya'da, Milano'da, New York'ta, şurada, burada. O pahalı markaların kumaşları aslında hep bizden gider. Bizim ürettiğimiz kumaştır. Yani kendi pamuğumuzdan yaptığımız kumaştır. Bunun dışında bizde arkadaşlar tekstilde gerçekten dünya markası olmuş e, şeyler vardır. Markalar vardır. Tekstilde çok iyiyiz. Bol bol satıyoruz dışarıya. Porselen ürünleri. Bizi Kütahya'dan izleyenler vardır mutlaka. Özellikle Kütahya porselen var biliyorsunuz. Ee, Kütahya'da bu porselen, çinicilik Bursa tarafında gelişmiştir. Bunları yurt dışına da ihraç ederiz. İthal ettiğimiz ve ihraç ettiğimiz bazı ürünler bu şekilde. Geçtim arkadaşlar. Ulaşım, iletişim teknolojisi. Şimdi bu ticaret ne, ne, nereden yapılıyor? Hangi yolla yapılıyor? Karayoluyla yapılıyor. Demir yoluyla yapılıyor. Hava yoluyla yapılıyor. Gemi yoluyla yapılıyor. En hızlı hava yoluyla yapılan ticarettir. O kargo uçakları falan var biliyorsunuz. Ee, demir yoluyla yapılan ulaşım, yani ticari faaliyetler demir yollarının gittiği yerlerde var sadece. Yani şimdi dünyanın her yerine demir yoluyla ticaret yapamazsın. Bazı yerlerde demir yolu yok, yapmak da mümkün değil. Çok engebeli, çok dağlık yerler. Ama en çok tercih edilen yol deniz yoludur. Hatta bilmiyorum yani haberlerde, internette falan takip ettiyseniz son günlerde arkadaşlar e, Süveyş kanalında bir tane gemi ters döndüğü için kanalı tıkadı.
Yani şu anda yüzlerce, binlerce gemi geçemiyor yani Süveyş kanalından. En son açmaya çalışıyorlardı. Açıldı mı bilmiyorum ama şöyle bir şey söyleyeyim, aklınızda kalsın. Yani bu böyle çok sağlam, çok temiz bir bilgidir. Arkadaşlar en ucuz ulaşım yolu deniz yoludur. Şöyle aklınızda tutun. Ne kadar ucuz? Sudan ucuz. Hani böyle bir şeyi çok ucuzu ifade etmek için sudan ucuz derler ya. Heh, öyle düşünün. En ucuz ulaşım yolu, en ucuz ulaşım yolu e, deniz yoludur. Ne kadar ucuz? Sudan ucuz. Şimdi demir yolunda ise son dönemlerde e, şöyle bir faaliyet var. E, Çin'den başlayıp arkadaşlar Avrupa'ya kadar uzanan ve Türkiye'ye, Türkiye'den geçen bir demir ipek yolu projesi var. Yani bir tren hattı düşünün. Çin'den bir başlıyor. Tren Çin'den bir çıkıyor. Türkiye'den de geçerek Avrupa'ya kadar binlerce kilometre aşıyor. E, bu yolla ticaretin özellikle e, Asya ile, Asya ülkeleriyle yapılan ticaretin e, daha da hızlanacağı düşünülüyor. Gelelim turizme. Arkadaşlar turizm Türkiye için çok önemli. Kaldı ki Türkiye turizmin turizm cennetidir. Neden? Şimdi turizm için ihtiyacınız olan iki şey var. Ya ülkenizde bol bol tarihi eser olacak ya da ne olması lazım? Ya da arkadaşlar doğal güzelliklerinizin çok olması lazım. Bizde ikisi de var. Doğal güzelliklerimiz de çok, tarihi eserlerimiz, tarihi yerlerimiz de çok. Bir de ne var arkadaşlar? Güneş var, deniz var, kum var. Dolayısıyla deniz turizmi. Şimdi insanlar Antalya'da denize girip yüzerken aynı anda arkadaşlar Kars'ta, işte Erzurum Palandöken'de kayak yapabiliyorsunuz. Türkiye böyle bir ülke. Dört mevsimin aynı anda yaşanabildiği bir ülke. Dolayısıyla arkadaşlar biz turizmin Türkiye için ekonomik anlamda da çok önemli olduğunu söyleyebiliriz. Neden? Şimdi ithalat, ihracattan bahsettik ya. Şimdi sen dışarıdan yüz liralık ürün alıyorsan, dışarıya altmış liralık ürün satıyorsan arada bir kırk liralık zarar var değil mi? Bir açık var. kırk liralık bir açık var. Biz o açığı neyle kapatıyoruz? Turizmle kapatıyoruz. Turizm gelirleriyle kapatıyoruz. O yüzden arkadaşlar turizm önemli. Özellikle bu pandemi döneminde turizmin çok kötü bir dönem geçirmesi ekonomik anlamda da sıkıntı yaşamamıza yol açıyor.
Tabii arkadaşlar turizmi biz iç ve dış turizm olarak da ikiye ayırıyoruz. Şimdi ülke içerisindeki turizm faaliyetleri iç turizm. Ülkeler arasındaki turizm faaliyetlerine dış turizm deniyor. Yani sen bugün Ankara'dan kalkıp Antalya'ya tatil yapıyorsan iç turizm. Ama adam İngiltere'den kalkıp Fethiye'ye gelip burada tatil yapıyorsa dış turizm oluyor. Ama turizm sadece ekonomik anlamda katkı sağlamaz. Bunun dışında da çok önemli katkıları vardır ki farklı ülkeler ve farklı milletler bu sayede birbirlerini tanırlar. Farklı kültürler birbirini tanıma imkanı bulur. İnsanlar arasında kültürel etkileşim sağlanır. Ayrıca yine farklı milletler arasındaki ön yargılar bu sayede kırılmış olur. Geçtim. Arkadaşlar ortak miras dediğimiz bir kavram var. Biz bu ortak miras dediğimiz kavramı tarihi miras, bilim mirası, edebiyat mirası, doğal miras, düşünce mirası ve sanat mirası olarak ayırıyoruz birbirinden. Şimdi hocam bunların bu kadar şeyi nasıl aklımda tutacağım? Tutma, tutmana gerek yok zaten. İstediğim şey şu, ortak mirasın ne olduğunu bil. Ortak miras dediğim zaman sadece bir topluma, bir millete ait olmayan, bütün insanlığa ait olan unsurlardan bahsediyorum. Yani bugün kalkıp Newton e, yer çekimi buldu. E, Newton yer çekimini e, buldu ama bu sadece e, bütün insanlığı değil de işte ne bileyim sadece İngilizleri ilgilendiren bir şeydir diyebilir misin? Hayır diyemezsin. Veya e, örnek veriyorum e, Türkiye'deki peri bacalarını düşünün. Peri bacaları sadece Türkiye'nindir e, ve sadece Türkiye'deki insanları ilgilendiren bir şeydir diyebilir misin? Diyemezsin. Dersen orayı turizme kapatman lazım. Yani kimsenin gelip orayı ziyaret etmemesi lazım. Veya Urfa'da Göbekli Tepe bulundu. Göbekli Tepe insanlığın ilk ibadethanelerinden, tapınaklarından bir tanesi. E kalkıp burası sadece bize ait diyemezsin. Dersen orayı turizme kapatmak zorundasın. Dolayısıyla ortak miras dediğimiz bir şey oluşuyor. İnsanlığın ortak mirası. Bu anlamda düşünüp değerlendirmemiz gerekiyor. Bu sebeple Birleşmiş Milletler'e bağlı olarak kurulan UNESCO diye bir şey var. Hiç duydunuz mu? UNESCO.
Arkadaşlar UNESCO Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim ve Kültür Örgütü'dür. Dolayısıyla UNESCO ne yapar? Dünyada insanlığın ortak mirası olan ürünleri koruma altına alır. Ve bugün arkadaşlar Türkiye'de on sekiz doğal varlık ve tarihi eser UNESCO'nun dünya mirası listesinde yer almaktadır. on sekiz tane. Nereler buralar? Hızlıca arkadaşlar birkaç tanesini söyleyeceğim. Hepsini değil. Kapadokya, e, Hattuşaş yani Hititlerin başkenti, Nemrut Dağı, Pamukkale, Truva, Selimiye Camii, Diyarbakır Kalesi, Efes Antik Kenti, Göbekli Tepe gibi yerler. Hepsini detaylı konuşmaya gerek yok dedik ve arkadaşlar bu şekilde yedinci ünitemizi de bitirmiş oluyoruz.